Herkese selam. Bugünün kitap tavsiyeleri benim aslında klasiklere girişte okunması gereken kitaplarda verdiğim tavsiyelerin bir ikincisi olacak. Yani yine klasik okumak isteyip de e, devam edip nereden başlayacağını bilemeyenler için tavsiyeler yapmak istiyorum. O yazarların dilini başka kitaplarla tanımak istiyorsanız bu kitaplarla başlayabilirsiniz. Şimdi gelelim ilk kitabıma. İlk kitabım Oscar Wilde'dan Dorian Gray'in Portresi. Bu kitabı birçoğunuz zaten okumuştur. Okumayanlar için de gerçekten çok iyi bir kitaptır. Bununla ilgili Wilde birçok şey yaşamıştır. Bu kitap zaten birçok kez sansürlenerek basılmıştır. Hatta bizzat kraliçenin kendisi tarafından da Oscar Wilde'ın izniyle sansürlenmiş, yeniden basılmıştır. Çünkü kitapta cinselliğin geçtiği bölümler birçok kişiyi, birçok kesimi rahatsız etmiş. Bu yüzden sansüre uğramıştır eser. Hala biz sansürlü baskılarını okuyoruz. Kitabın bende ithaki baskısı var. Ancak ben kitabı bir de İngilizce aslından okuduğum için bir de başka bir yayın evinden almayı tercih etmedim. Kitapla ilgili şunu söylemek istiyorum. Oscar Wilde bu kitabı yazdıktan sonra birçok eleştiriye maruz kalmış. Hatta bunun üstüne Wilde'ın çok yakın arkadaşı olan Alfred Douglas'ın babası Wilde'ı eşcinsellikle suçlayarak şikayet etmiştir. Wilde da iki yıl boyunca Reading hapishanesinde mahkum olmuştur. Ee, burada tabii Reading hapishanesinde mahkum olduğunda yazdığı çok iyi bir Reading Zindanı baladı vardır. Everest'ten çıktı o kitapta. Ee, şuraya bir yere bırakacağım o kitabı da. Ona da bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kitap zaten Tuncel Kurtiz'in o muhteşem sesiyle okuduğu Herkes Öldürür Sevdiği dizeleriyle başlayan uzun bir şiirden ibaret. Ancak Everest gerçekten çok iyi bir baskı yapmış kitaba. Gelelim o zaman kitabın konusuna. Dorian aslında çok zengin, başarılı ve akıllı bir birey. Ayrıca çok da yakışıklı bir birey. Ancak sanırım kendisi başlarda bu yakışıklılığın farkında değil. Kendinin yakın arkadaşı olan ressam Basil, Dorian'ın portresini çizmeye karar verir ve Dorian'la birlikte portreyi çizerler. Dorian poz verir, o da portreyi çizer. Basil bir gün portreyi tamamlayabilmek için Dorian'ı evine davet eder. Dorian da bu isteği kırmaz ve Basil'in evine gider. Ancak Basil bu evde tek başına değildir. Yanında Lord Henry de vardır. Lord Henry aslında kötülüğün gerçekten vücut bulmuş hallerinden biridir. Karakteri okuduğunuz zaman e, onun cümlelerinden çoğunuzun etkileneceğini, onu tanımanız gerektiğini düşünüyorum ben. Lord Henry zaten Dorian'la karşılaşmayı çok istemektedir. Onun ününü, adını çok duymuştur. Sonra tabii ki karşılaşırlar ve Dorian da hem tablosu tamamlanırken Henry ile muhabbet eder hem de onun gençlikle ilgili fikirlerinden oldukça etkilenir. Etkilendiği fikirlerden biri de dünyada yaşanmaya değer tek şeyin gençlik olduğudur. Dorian'ın portresi biter. Portre bittikten sonra Dorian portresiyle karşı karşıya kalır. Gördüğü şey aslında kendi sureti olsa da Kıskandığı şey yakışıklılığıdır. Kıskandığı portreyle ilgili de bir cümle kurar. Keşke ben hep genç kalsam ama benim portrem yaşlansa der. Tabii bu dileğinin gerçek olup olmayacağını da bilmemektedir Dorian. Ve Dorian bu şekilde yaşamaya devam ederken her bir hatada portresinin değiştiğine, bir değişime uğradığına şahit olur. Artık portresine bakmamaya, portreden korkmaya, onu saklamaya, bir odaya kilitlemeye bile başlar Dorian. Hem bir iç hesaplaşma yaşamaya hem de portresiyle karşı karşıya gelmemeye çalışır Dorian. Ve bu yaşadığı iç hesaplaşmayı, gençlikle ilgili fikirlerini, pişmanlıklarını, bütün hepsini Oscar Wilde gerçekten çok iyi anlatmış. Dorian Gray'in portresi o yüzden benim ilk kitap tavsiyem. İkinci tavsiyem Johann Wolfgang von Goethe'den Genç Werther'in Acıları. Bu kitap benim gerçekten en sevdiğim kitaplardan biri. Bu kitapla ilgili de şunları söylemek istiyorum. Goethe bu kitabı yazdıktan sonra kitapla ilgili pek konuşmaz. Kitap zaten hani kendi ününü kendisi yaratır diyebiliriz. Mektup yazmayı, mektuplaşmayı çok seven Goethe bu kitabı da mektup tarzında yazmıştır zaten. Kitapla ilgili şunlardan bahsedelim. Goethe kitabı yazdıktan sonra Napolyon'la bile bir kez karşılaşmış ve kitabı onun da birkaç kez okuduğuna şahit olmuş. Sohbetinde bunu da anlamıştır. Goethe bin yedi yüz yetmiş dört yılında on dört günde yazıyor Genç Werther'in Acılarını. Bu kitabı yazarken etkilendiği iki şey var. Birincisi Alman Yüksek Mahkemesi'nde yaptığı asistanlığında karşılaştığı Charlotte adında bir kız. Bu kızdan Goethe gerçekten çok etkileniyor ancak kız bu aşka karşılık vermiyor. İkincisi ise yakın arkadaşı Karl'ın evli bir kadına aşık olup bu kadının aşkından dolayı intihar etmesi oluyor. Ve bu iki etkiden dolayı Goethe on dört gün içerisinde bu kitabı yazıyor. Yani kitap aslında yazarın hayatından, yaşadıklarından da izler taşıyor. Gelelim kitaba. Werther, Wilhelm adındaki arkadaşına mektup yazarak kendi ağzından anlatıyor yaşadıklarını. Yaşadığı kötü bir aşk tecrübesinden sonra Wahlheim adında bir kasabaya yerleşiyor Werther ve bu kasabada Wilhelm'e yazmaya başlıyor. Burada insanlarla kaynaşıyor, birileriyle muhabbet etmeye çalışıyor, arkadaş edinmeye çalışıyor, arada sırada resimler yapıyor, doğa yürüyüşleri, geziler yapıyor ve bu gezilerde, bu yürüyüşlerde biriyle tanışıyor. Tanıştığı kont sayesinde bir baloya davet ediliyor ve davet edildiği baloda Charlotte ile karşılaşıyor. Bizler onu Charlotte değil Lotte olarak okuyoruz. Werther'in ağzından kısaltarak okuyoruz. Aslında burada kendi aşkı olan Charlotte'a da bir atıf mevcut zaten. Kitap ilerlerken Lotte'nin aslında nişanlı olduğunu öğreniyoruz. Yani Werther bu durumda nişanlı bir kadına aşık olmuş oluyor ve bu yaşadığı aşkı, aşka duyduğu pişmanlığı, aşkın ona kattıklarını, yaşadıklarını, seçilmemenin dayanılmaz acısını arkadaşı Wilhelm'e yazmaya başlıyor. Ve bu yazıların sonrasında intihara giden bir sürece giriyor Werther. Bu süreç içerisinde kasabayı terk ediyor, kasabadan geri geliyor. Terk ettiği yerde yaşamaya çalışıyor ancak tutunamayıp tekrar dönmeye çalışıyor. Ve bu süre içerisinde Charlotte ile yaşadıklarını, Charlotte'u aklından çıkaramayışını, Charlotte'un nişanlısı ile kendini kıyaslamalarını da okuyoruz biz Werther'in ağzından. Dediğim gibi kitap Werther'in intihara sürüklenmesine kadar gidiyor ve bu intihara sürüklenme durumu aslında gerçekte de yaşanmış bir durum olarak lanse ediliyor. Yani kitap yayınlandığı dönemde intihar akımı gerçekleşiyor. Birçok kişi Werther gibi intihar etmeye, hatta Werther gibi giyinmeye başlıyor. Buna Werther modası diyorlar. Werther modası da şu: herkes mavi ceket, sarı pantolon giyerek gezmeye başlıyor. Tabii bunların hepsi söylenti. Ancak biz biliyoruz ki söylentiler bu kitabın değerini okunmasında daha çok arttırmıştır. Bu yüzden Genç Werther'in Acıları da klasiklere girişte Goethe'nin Faust'unu okumadan önce okunması gereken kitaplardan biri. Üçüncü kitap tavsiyem Dostoyevski'den Yer Altından Notlar. Ee, bu kitabı tavsiye etmemin nedeni yine Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'na ve daha başka kitaplarına girmeden önce elinize alıp yer altından notları okumanız. Çünkü bu kitabın anlattıklarının, betimlemelerin sizleri etkileyeceğini düşünüyorum. Bu betimlemelere çok rastlayacağınızı, hatta Dostoyevski'nin betimlemelerinize bu kitapla da alışacağınızı düşünüyorum. Kitap iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm yeraltı, ikinci bölüm ise notlar olarak okuyucuya aktarılıyor. Yeraltı bölümünde yeraltı adamı, isimsiz kahramanımızın yaşadıklarını okumaya başlıyoruz. Karakterin kişiliği hakkında, fikirleri hakkında fikir sahibi oluyoruz. İkinci bölüm notlarda ise karakterin daha çok yaşadıklarını ve e, bu yaşadıklarından ne dersler aldığını okuyoruz. Aynı zamanda Dostoyevski'nin sürgünden sonra yazdığı bir eser olduğu için ruh halinden de esintiler bulmanız bu kitapta mümkün. Bu yüzden üçüncü kitap tavsiyem de Dostoyevski'den Yer Altından Notlar. Gelelim dördüncü kitap tavsiyeme. Tolstoy'un Aile Mutluluğu dördüncü tavsiyem. Tolstoy ile ilgili birinci videomda Ivan İliç'in ölümünü tavsiye etmiştim. Bir de bunun için ayrıca Kreutzer Sonat videosu çekmiştim ki o da gerçekten Tolstoy'un en iyilerinden biridir. Ee, aile mutluluğunu seçmemin nedeni de Tolstoy'un aileye, aşka ve ilişkilere olan bakış açısının çok farklı lanse edilmesi ve bu farkın bu eserde de aslında kendini göstermesi. Maşa adındaki on yedi yaşındaki karakterimiz kendinden bir hayli büyük olan Sergey Mihailoviç ile bir evlilik yapar. Ancak bu evlilik onun umduğu gibi olmaz. Yani aslında hepimizin evlilikten bir beklentisi vardır ya, evlilikten Maşa'nın beklentisiyle yaşadığı şey tamamen birbirinden farklıdır. Ve Maşa yaptığı evliliği, evlilikten beklentilerini, hayattan isteklerini ve bir erkekten isteklerini sorgulamaya başlar.
Bu sorgulamayı da Tolstoy aile mutluluğunda gerçekten çok iyi dile getirmiştir. Tolstoy'un zaten evlilikle ve kadınlarla ilgili, hatta cinsellikle ilgili fikirleri de birçok insan tarafından yadırganan fikirlerdir. Ancak Tolstoy'a göre şuna eklemek istiyorum. Tolstoy'a göre cinselliğin en iyi yanı bir çocuğun dünyaya gelmesidir. Bir bireyin dünyaya gelmesi Tolstoy için cinselliğin en iyi yanıdır. Yani Tolstoy cinselliğe karşı olmasının yanında dünyaya getirdiği bir çocuktan dolayı da içten içe mutluluk duymaktadır. Hani Tolstoy neden bunları söylüyor ama bu kadar çok çocuğu var diyenlere de bu bir cevap olacaktır umarım. Bu yüzden aile mutluluğu da benim diğer tavsiyem. Bunun dışında iki kitap daha tavsiye etmek istiyorum. Bu iki kitap da bonus olarak tavsiyelerim olsun. Birincisi Gizli Başyapıt, Balzac'tan tavsiyem. Yine Vadideki Zambak'tan önce okunması gereken kitaplardan biri. Zaten bir önceki videomda da Balzac'tan Goriot Baba'yı önermiştim. Elime aldığım kitapta Can Yayınları'ndan basılmış Balzac tarafından yazılan dolu dolu eserlerden biri. Kitap gerçekten çok kısa ve bir günde okunmasını tavsiye ediyorum. Yine Balzac diline alışmak isteyen, okumak isteyenlere bu kitabı tavsiye ediyorum. Kitabın konusu ise şöyle. Kusursuzluğu arayan bir ressamımız bir resim yapmıştır. Ancak yaptığı resmi kendi bile tam kabullenememişken iki kişiye resmi göstermeye karar verir ve bu iki kişinin resmi görmesinden sonra bir sürprizle karşılaşır. Bu sürprizi size bırakıyorum. Kitap bakalım yaklaşık elli beş sayfa, yani dediğim gibi bir günde okunabilen bir kitap. Balzac dilini gerçekten çok iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum bu kitapta. Zaten arka kapakta Picasso'nun da bu kitapla ilgili fikirleri mevcut. Bir bonus tavsiyem de Jack London'dan Demir Ökçe. Bu kitabı tavsiye etmemin nedeni yine London okumaya başlayacaklara tavsiye etmek istiyorum. London'ın kitapları da gerçekten çok iyi klasikler, çok iyi kitaplardır. Modern klasikler de olsa onlar da birer klasiktir. Bu yüzden London'ın Demir Ökçesini birçok kişiye tavsiye ediyorum. Demir Ökçe ile ilgili şunu söylemek istiyorum. London Rus-Japon Savaşı'nda muhabir olarak gittikten ve buradan geldikten, döndükten ve Basie ile eşiyle evlendikten sonra yazdığı kitaplardan biri Demir Ökçe. London bu kitabı Demir Ökçe'yi yirminci yüzyılın başlarında yazıyor ve ilk distopik romanlara örneklerden biridir Demir Ökçe. Hatta bu kitabı yazdıktan sonra London şöyle de bir cümle kuruyor. Bu kitap bana dost kazandırmayacak diyor. Oligarşiyi, faşizmin yükselişini ve daha fazlasını işçi sınıfının yaşadıklarını Demir Ökçe'de bulabileceksiniz. Bu yüzden diğer tavsiyem de, bonus tavsiyem de London'dan Demir Ökçe. Şimdi bugünün tavsiye kitaplarını tekrarlayalım. Jack London'dan Demir Ökçe, Balzac'tan Gizli Başyapıt, Tolstoy'dan Aile Mutluluğu ki fikirlerini bilerek okumanızı tavsiye ediyorum. Dostoyevski'den Yeraltından Notlar, Goethe'den Genç Werther'in Acıları ve Wilde'dan Dorian Gray'in Portresi. Zaten bu arada Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi de yazmış olduğu bahis üzerine yazmış olduğu tek romandır. Bahisten kastım da şudur: onun roman yazacağını düşünemeyen, roman yazamayacağına inanan insanlara karşılık olarak yazmıştır Wilde Dorian Gray'in Portresini. Tabi bu kitabı yazdıktan sonra da birçok şey yaşamıştır. Ama yine de bu kitap Wilde'ın tek romanıdır. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Birçok yayında yeni baskılar yaptı. Yeni baskıları da araştırabilirsiniz. Everest'in baskısı benim çok hoşuma giden baskılardan biri oldu bu arada. Sizler bu kitapları okudunuz mu? Okuduklarınız varsa fikirleriniz neler ya da hangilerini okumak istersiniz? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.